Duruşma ve Karar İşlemleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, tebliğ kavramı ve tebliğ türleri, tebliğ bilgileri, kayıt ekran menülerini, tebligat sonucunun kaydedilmesi, ölçme ve değerlendirme soruları. Tebliğ sonrası işlemler. Tebliğ kavramı ve tebliğ türleri. Tebliğ terimi, sözcük anlamıyla, duyurma, bildirme, haber verme anlamına gelir, tebelli ise bildirimi alma anlamına gelir. Tebligat kavramı, bildirim, yazılı bildirim anlamına gelen tebliğ sözcüğünün çoğulu olup, bir bilgi veya haberin ilgilisine bildirimi veya ulaştırılması anlamına gelir. Muhatabın adresine daha önceden tebligat yapılmış fakat muhatap sonradan adresini değiştirmiş olabilir. Bu durumda yeni adresini tebliğ yaptırmış olan merci bildirmeye zorunludur. Bu takdirde bundan sonraki tebliğler bildirilen yeni adrese yapılır. Adresini değiştiren kimse yenisini alakalı merci bildirmez, tebliğ memuru da muhatabın yeni adresini tespit edemezse, tebliğ evrakı, çıkaran merci iade edilir, bu merci muhatabın yeni adresini tespit ederse tebliğ evrakını yeni adrese gönderir. Eğer yeni adresi tespit edemezse aşağıdaki örneğe göre düzenlenecek tebliğ evrakının bir nüshasını eski adrese ait kapıya ve diğer nüshası da mahkemenin ilan tahtasına asılır. Eski adresin kapısına asılış tarihi tebliğ tarihi sayılır. Bunu izleyen tebliğler, yalnız ilgili merciğin ilan tahtasına asılması suretiyle yapılır. Celse esnasında veya kalemde, soruşturmaya, davaya ya da takibe ait evrakın, taraflara, ilgili üçüncü kişilere, katılana veya vekillerine tutanağa geçirilmek suretiyle veya imza karşılığında, tebliğ konusu belirtilerek tevdi, tebliğ hükmündedir. Bu durumda ayrıca tebliğ mazbatası düzenlenmesi gerekmez ve masraf da alınmaz. Tebliğin birinci sayfasında, Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin altına tebliği çıkaran merci, dosya numarası, muhatabın adresi bilgileri bulunur. Tebliğin ikinci sayfasında, tebliği çıkaran merci ve dosya numarası, muhatabın adı, soyadı ve adresi, tebliğ konusu, tebliğ edilecek husus, yapıştırıldığı tarih, gönderen merciğin mührü ve başkatibin imzası ile tebliğ memurunun imzası bulunur. Bu resimde, kapıya yapıştırılan bir tebligatın ön yüzünü görüyorsunuz. Bu sayfada ise, kapıya yapıştırılan tebligatın arka yüzünü görüyorsunuz.
İhbarname. Tebliğ memuru bazen gittiği adreste tebliğ evrakını teslim edecek kimseyi bulamayabilir. Memur kişinin o adreste ikamet ettiğini tespit etmişse tebliğ olunacak evrakı, o yerin muhtar veya ihtiyar heyeti veya meclisi azasından birine teslim eder. Tebliğ memuru tebliğ evrakını kime bıraktığını bildirir, ihbarnameyi gösterilen adresteki kapıya yapıştırır. İhbarnamenin kapıya yapıştırıldığı tarih, tebliğ tarihi sayılır. İhbarname aşağıdaki kayıtları içerir. Tebliğ evrakında muhatap kişinin adı, soyadı ve adres bilgileri. Tebliği çıkaran merciğin adı, örneğin 13. Asliye Hukuk Mahkemesi ve dosya numarası. Evrakın nereye teslim edildiği, örneğin, mahallenizin muhtarına teslim edilmiştir. İhbarnamenin kapıya asıldığı tarih yazılır, bu tarih tebliğ tarihi sayılır ve tebliğ evrakı ile ilgili süre başlamış sayılır ve son olarak tebliğ memuru ihbarnameyi imzalar. Gıyap kararı. Gıyap kararları da davetiyeler gibi tebliğ mazbatalı zarfa konulmadan gönderilebilir. Bu takdirde gıyap kararına da tebliğ mazbatasının eklemesi gerekmektedir. Bu resimde, bir ihbarname örneği görüyorsunuz. Ölçme değerlendirme soruları. Memur kişinin o adreste ikamet ettiğini tespit etmişse tebliğ olunacak evrakı, o yerin, muhtar veya ihtiyar heyeti veya meclisi azasından birine teslim eder. İhbarnamenin kapıya yapıştırıldığı tarih, tebliğ tarihi sayılır. Gıyap kararları da davetiyeler gibi, tebliğ mazbatalı, zarfa konulmadan gönderilebilir, bu takdirde gıyap kararına da tebliğ mazbatasının eklenmesi gerekmektedir. Tebliğ memuru tebliğ evrakını kime bıraktığını bildirir, ihbarnameyi gösterilen adresteki kapıya yapıştırır. İhbarnamenin kapıya yapıştırıldığı tarih, tebliğ tarihi sayılır. Tebliğ terimi, sözcük anlamıyla duyurma, bildirme, haber verme anlamına gelir, tebellüğ ise bildirimi alma anlamına gelir. Genel değerlendirme soruları. Tarafların veya ilgililerin adli ve yargılama faaliyeti içinde yer almaları, yapılacak veya yapılmış işlemleri öğrenmeleri, bunun sonucu olarak, kendilerine tanınan hakları kullanabilmeleri tebligat veya davetiyeye bağlıdır. Doğru. Tebellüğ terimi, sözlük anlamıyla, duyurma, bildirme, haber verme anlamına gelir, yanlış. Tebliğ ise bildirimi almak, haberdar olmak demektir, doğru. Bir mahkemeye şüpheli, tanık, mağdur ve şikayetçi kişilerin çağrılması için kullanılan evraka davetiye denilir, doğru.
Görülmekte olan bir davada, duruşma, celse, oturum sırasında davaya ilişkin evrakın, belgenin, taraflara, katılana, müdahile veya vekillerine verilmesi tebliğ sayılır, doğru. İlan yoluyla tebligat yapılabilmesi için adresin bilinmesi gerekir, yanlış. Tebligat, resmi çalışma saatleri içinde yapılmakla birlikte, Tebligat Kanunu, yönetmelik ve esaslara göre, resmi ve adli tatil günlerinde, tebligat mümkündür, gece vakti yapılan tebligat da geçerlidir, doğru. Tebligat kavramı, bildirim, yazılı bildirim anlamına gelen tebliğ sözcüğünün çoğulu olup, bir bilgi veya haberin ilgilisine bildirimi veya ulaştırılması anlamına gelir, doğru. Tebligat sonucunun kaydedilmesi ekranı, daha önceden yapılan bir tebligatın posta biriminden dönen tebliğ mazbatası bilgilerinin ve tebligat sonucunun kaydedilmesi işleminin yapıldığı ekrandır, doğru. UYAP ekranlarında, gelen evrak bilgileri bloğunda evrakı ekranda görmek için evrakı göster düğmesi tıklanır, doğru. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.